Samsunlu erkeklere sorduk. Dünyaya bir daha gelseniz kadın olmak ister miydiniz?
Yok, istemem. Erkek olmak iyidir ya.
Ne isterim, neden istemeyeyim ki yani. Kadın olarak yaşamak da düşünmedim hiç ama yani biraz zor olur başta. Sonradan alışacağıma inanıyorum yani. Erkekmiş kadınmış hiç fark etmez. İnsan olmak daha önemli.
İstemem. Erkek olarak da istemem, kadın olarak da istemem. Bir daha gelmek istemem çünkü erkeği de kadını da suni artık. Çocuk olarak gelmeyi çok isterdim. Ve çocukluk çağı bitince ölmeyi isterdim. Nükhet Duru'nun geçmişte bir şarkısı vardı. Hiç büyümeye özenme çocuk. Bir büyürsen bir daha küçülemezsin. Çok insanlar büyürken küçülürler.
Hayır, gelmezdim. Kadın olarak gelsek nasıl diyeyim? Cefası çok. Yani erkek olarak daha iyi gelmek isterdim.
Erkeğim ama kadın da olabilirdi. O Allah'ın bileceği iş.
Hayır, kadın olmak istemezdim, erkek olmak isterdim. Erkek olmak daha iyi bence.
Hayır, gelmezdim. Memnunum bu halimden. İyi ki de böyle gelmişim yani.
İstemezdim, ne isteyeyim?
Erkek olmak gelmek isterdim. Niye kadın olarak geleyim? Şu anki halimden memnun olduğum için.